Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, like atarsanız sevinirim. Eğer like atarsanız e, di- diğer arkadaşlarınıza da like yani e, like dolayısıyla görür. Aa, Vittoria ablanın canlısı var. Hemen koşup geleyim der yani. O yüzden like atın. O yüzden like atın, diğer arkadaşlarınız da görsün, hemen koşarak gelsin. Like atarsanız hemen e, tanıdık kişilerin önüne e, çıkarım, canlım çıkar ve sizi de sohbet arkadaşları e, ortaya çıkar dolayısıyla. En etkin takipçi de zaten şu an sinsice bakanların kim olduğunu birazdan söyleyeceğim. En etkin takipçilerde sırayla eğer orada Sinsirella gibi baksanız bile oradan sinsi Sinsirella gibi e, şu an kim olduğunu ben birazdan kimlerin canlıda olduğunu söyleyeceğim bakalım. Her şeyi ortaya çıkartacağım. Sinsirellalar hadi bakalım. Hadi sen oradan bak sinsi. Sinsi bak kız. Bak bak ben şimdi seni nasıl ortaya çıkartacağım birazdan. Şimdi bakacağım artık ben oradan üstten bakanların hepsini diğer geçmiş can bir önceki canlıma bakın orada şakır şakır konuştum. Şakır şakır herkese döktüm yani. Sinsirellalara döktüm ya. Ne sandınız?
Ee, arkadaşlar şimdi e, sinsi, sinsi gibi bakanlar, sizin kim olduğunuzu bak ben biliyorum, şimdi ifşa edeceğim, bana gözüküyor artık yani. Like atsanıza like. Like'lar nereden, öküzün trene baktığı gibi bakıyorsunuz. Düşmanlarım mısınız lan siz benim? Düşmanım mısınız siz benim? Ama siz görün. Düşmanlar.